E R P ürünlerimizde iki seksen sekiz versiyonu ile birlikte e-beyannameler başlığında yer alan geçici vergi beyannamesi kurumlarda güncellemeler yapılmıştır. Beyanname düzenleme programında yapılan değişiklikler doğrultusunda geçici kurumlar vergisi beyannamesinin versiyonu otuz üç olarak güncellenmiştir. Matrah bildirimi tabında yer alan kazancın bulunması halinde indirilecek istisna ve indirimler türüne dört yüz elli dokuz başlıklı İstanbul Finans Merkezi bölgesinde faaliyette bulunan kurumların elde ettikleri kazançlarda indirim seçeneği eklenmiştir. Yine matrah bildirimi tabında yer alan K V K'nın otuz ikinci madde kapsamında ve K V K'nın otuz iki altı madde kapsamındaki satırlarda yer alan oranlarda da güncellemeler yapılmıştır.